Nasıl? Ha? Corvette'e de binmedik demeyelim. Şuna bir bak, şuna bir bak. Sapsarı. Bayağı.
iki saat yirmi bin euro nasıl?
Fena değil mi? Yılların eskitemediği araba be. Aracın kaç bastığını göstereyim size, bastığını. Ay. Rex gözlüğü diyebiliriz aslında. Nasıl? Of tamam, daha bas. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün son gaz kamera arkasıyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yanımda yönetmenimiz, usta yönetmen Samet Porsuk var. Kardeşim ne yapıyorsun? Hazır mıyız?
İyi abi, sen ne yaptın? Hazırız. Her zamanki gibi.
İyiyim ben de arkadaşlar. Öndeki makineyi göstereyim mi size? Şuna bir bak. Şuna bir bak, şuna bir bak. Sapsarı. Şuna bir bakın ya. Arkadaşlar şimdi bizim evin önüne gideceğiz. Orada klip çekeceğiz. Ben tabii eve çıkacağım. Bir duş almam lazım. Saçımı başımı yapayım. Şöyle bir artizane bir şeyler yapalım. Dünyanın en zor şeyi biliyor musun? Şu psikolojide şu videoyu çekebilmeye çalışmak.
Ne psikolojide ne var ki?
Ağzı...
Ne yaptık ya?
Geç kaldın.
Geç kalmadım ya.
Geç kaldın.
Yalan arkadaşlar, kesinlikle inanmayın.
Sabah dokuzda buluşacaktık. Adam on iki bir oldu ya. on iki bir oldu, hala yok. Uyuyakalmış beyefendi.
Ya uyuyakalmadım, sadece bir sessize almışım telefonu sadece.
Gençler hadi hadi, acelemiz var.
Gençler.
Vallahi acelemiz var gençler.
Sıkıntı yok, halledeceğiz birazdan.
Halledeceğiz mi? Geliyor mu Corvette? Makine nasıl ama? Makine efsane arkadaşlar. Güzel bir klip olacak ama gerçekten. Şarkı çok güzel. Şarkıyı da dinlemek isterseniz hemen Kosif kanalına, Kosif Müzik kanalına ziyaret edin. Orada şarkı var zaten, klip hali. Çünkü muhtemelen kamera arkası yayınladığımızda klipte yayınlanmış olacak.
Evet, kesinlikle. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir klip içindeyim ve bugün doğum günüm. Doğum günümde çalışıyorum. Normalde kırmızı çizgim ama işte gördüğün gibi değerli, değerli <laughs> abimiz için buralardayız.
Gençler klipteki makinemiz bu. Nasıl? Eyvah eyvah. Şimdi klibin olayını anlatayım arkadaşlar. Klipte araç şurada duracak. Tam Samet'in durduğu yerde. İki evin arasındayız görmüş olduğunuz üzere. Tam iki evin arasında, iki bloğun arasında. Aracı buraya alıyoruz ve burada şarkı performansını burada alacağız. Zaten çok fazla böyle farklı bir yer, farklı bir açı düşünmüyorum. Zaten burası yetecektir diye düşünüyorum son gaz için. Aracı da çıkarttık abi. Samet hocam nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi mekan? on numara bak. İki binanın arası da var burada. Oy, açıya bak. Kamerayı bekliyoruz. Kamera geldikten sonra hemen çekeceğiz. Rex de şurada zaten, arka tarafımızda arkadaşlar. Öyle. Ben şimdi yukarı çıkıyorum. Giyiniyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Oy. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şimdi üstümü giyineceğim ama öncesinde şunu da söylemek istiyorum. Birçok klipte şey yazıyorsunuz. Abi kamera arkası yok mu, kamera arkası yok mu diye. Kamera arkalarının bu şekilde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip aşağıda yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yaz dönemindeyiz. Bu aralar kliplere hız vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle yani. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kamera arkası devam ediyor. Şimdi giyiniyoruz ve sonrasında aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Evet gençler, klipte böyle olacağız. Sarı tişört, lacivert şort ve çoraplar. Şimdi ayakkabıları göstereyim size. Madem kardeşim kamera arkası istediniz, alın size kamera arkası gibi kamera arkası. <laughs> Yankı yok, oyuncakları bırakmış burada. Ee, iki tane ayakkabı götüreceğim. Ya bu ya bu. Hangisiyle sizce klibi çeksem? Siz olsanız hangisiyle çekerdiniz? Bununla mı, bununla mı? Bunlar yeni ayakkabılarım. Bunları daha önce Hot klibinde giymiştim. Ama tam hakkı verilmedi diye düşünüyorum. O yüzden bir daha giyebilirim. Bunlar da yeni. Ee, kırmızılarla uyuyorlar mesela. Kırmızı renkler olduğu için. Lacivert'te çorap artı şortla uyuyor. Bunu kullanabilirim. Belki bir yerden sonra da bunu kullanırız. Öyle. Yönetmene de bir soralım. Şimdi saçlarımızı yapalım. Doğru aşağı inelim gençler. Hop. Bu arada hangi jöleyi falan kullanmamı merak ediyorsanız Instagram'dan takip edin. Orada paylaşıyorum artık. Alışveriş şeyleri falan da paylaşıyorum sizler için. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorarsınız bana. Link atabiliyorum araştırıp sizin için. Çeşitli alışveriş şey uygulamalarından falan. Bilginiz olsun. Instagram'a hepinizi bekliyorum gençler. Kosif abinize daha çok destek olun. Evet, şöyle saçları da yaptık mı? Bence şöyle güzel oldu be. Ha? Gençler nasıl oldu? Havalı mı? Son gaz mı? Ha? <laughs> Klip çekimlerini seviyorum ama stresli oluyor. Bugün e, şansıma Enes yok. Enes'in sınavları var çünkü. Sınavları daha önemli. Her şeyden önemli. Sınavlara girecek. Akşama doğru bizlerle birlikte olur. O zaman zaten bu kamerayı, vlog kamerasını alacaktır diye düşünüyorum. Şu an iyi galiba ya. Ha gençler? Bence başarılı. Ellerimizi bir yıkayalım. Güzel. Stres stres. Böyle zamanla yarışıyoruz bazen, biliyor musunuz? Biraz sprey yapalım. Çok oynamasın. Okey. Let's go. Evet. Nasıl oldu gençler? Şöyle ışıklı biraz daha göstereyim. Bence güzel oldu ya. Fena olmadı ha. Bence güzel oldu. Aşağıda yine ufak tefek değişiklikler yaparız. Hadi bakalım şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Klip çekimine yavaş yavaş başlıyoruz. Ama Corvette nasıl? He? Yok mu bir tane spor arabamız gençler? Yok mu bir tane spor arabamız? Bir sürprizim olabilir bu yaz. Öpüyorum sizi. Dedim ve yeni spor arabamızın videosu zaten kanalda yayınlandı arkadaşlar. Hızlı bir gençliğim olduğunu söylemiştim size daha önce kardeşim. <laughs> İzlemediyseniz bu videodan hemen sonra Kosif yeni arabam yüz altı G T I videosunu izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Son gaz devam.
Bu arada gençler, gördüğünüz gibi evin çevresinde çekeceğim yine klibi. Daha önce Kazan Kaybetti burada çekmiştik kışın. Tabii aynı klip değil, şu an çok farklı bir yerdeyim. Bunun için özel izin aldım bina yönetiminden. Gönül ister daha farklı, daha farklı yurt dışında, başka yerlerde de klip çekeyim ama malum e, müzik gelirlerim çok yüksek değil arkadaşlar. İnşallah sizler videoyu beğenip aşağı yorum yapıp arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız çok daha iyi klipler belki bir gün konserde hep birlikte verebiliriz. Düşünsenize. Hep birlikte konser veriyoruz gençler. Şarkıların kötü olduğunu düşünmüyorum bu arada. Eminim piyasada dolanan birçok müzikten, birçok rap müzikten çok daha iyi olduğunu biliyorum. Çünkü bir geçmişim var. yirmi üç yirmi dört yaşına kadar söz yazmış bir abiniz var karşınızda, şarkı söylemiş. Gençler bu arada hemen Samet'in yanına geçmeden önce şunu da söyleyeyim size. Birazdan bir gözlük çıkartacağım. O gözlük çok özel bir gözlük. Daha önce biz videosunu çektik. İlerleyen zamanlarda karşılaşacağınızı düşünüyorum gözlükle. Sürpriz bir gözlük. Çok efsane bir sürpriz. Yeni bir güncelleme. İnanılmaz bir şey olacak. O gözlüğü ilk defa bu videoda, yani klipte görmüş olacaksınız. Bilginiz olsun. Ne oldu?
Neyin oldu?
Ne durumdayız?
Öyle takılıyoruz. Merhaba, hoş geldin.
Aha, kimler geldi? Selma ile Yankı geldi. Selamlar. Samet hocam diyor ki Selma ile Yankı'ya gerek yok diyor klipte.
Tamam, süper, harika.
Babam, babacım.
İzlemeye geliriz.
Araba nasıl babam? Nasıl? Fena değil mi?
Bu, bu sizin mi?
Yok babam. Klip için kiraladık, yeni şarkı için. Söyle bebeğim.
Ben demiştim zaten. Bak ben Samet gibi yönetmen olur benden. Ben bize gerek yok demiştim.
Anne
<laughs> Çok kullandık dedi. Bence de öyle.
Bence de.
He babam.
kiraladınız mı?
Evet babam.
Ya ben o zaman bizim demek bu araba artık.
Yok bizim değil babam. Bugünlük birkaç saatlik bizim.
Sadece saat.
Birkaç saatlik bizim arabamız. <laughs> Hadi bakalım. Gelin yine izlemeye gelin ya.
İzlemeye geliriz zaten.
Tamam.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi bakalım, bekliyorum. Evet gençler, makinenin üstünü açıyoruz şimdi. Üstü açık olacak çünkü klip esnasında. Belki arada kapatıp da görüntüde alırız. Yalnız Corvette de harbiden araba be kardeşim. Yılların eskitemediği araba be. Efsane, bakar mısın şu arka stoplara? Güzelliğe. Efsane. Durmaz. C K finalde en tepe yüksek son gaz. Hızla devam eder, yok bize tümsek full bas. Vurur kafanda bir atarız enkaz. En pahalı verse'ün öldün alçak elde yok haklı bir sebebim bana küsecek. Arkadaşlar sizin için madem öyle bir Corvette'e binmemiz var ya. Şöyle kapısını açalım, bir Corvette'e de binmedik demeyelim. Samet kardeşim <laughs> görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet abi, hayırlı olsun.
Ben artık makinedeyim, sağ ol.
Görüşürüz.
Hoşuma giderse belki. Anam anam oğlum oğlum. Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz gençler. Çok iyi. Bir tane spor araba alsam mı ya? Ha? Rex'i versem takas olmaz mı? Bence olur ya. Bence hiç fena olmaz. Bayağı güzelmiş be. Ha? Gençler. Kadranı göstereyim size. Kaç kadran? Aracın kaç bastığını göstereyim size. Bastığını. Arabanın kadranı üç yüz gençler. Hayırlı olsun. üç yüz maşallah. Gençler bir de ufak bir çalıştırayım. Anahtarı takmaya gerek var mı?
Yok, takmaya gerek yok.
Vay anasını.
Şunu yukarıya doğru bas.
Ay, kadranlara bak. Kadranlar dans etmeye başladı gençler. Makine böyle işte. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Bir ufak bir tokatlayayım o zaman gençler. Bir ufak.
Kapatalım. Şikayet gitmesin. Şikayet gitmesin. Tuş burada bu arada. Buna bastım çalıştı. Aşağı bastım. Şey yaptı. İstop etti. Burası açılıyor lan. Oğlum kapı nasıl açılıyor? Oğlum bu mu? Ee, kapıyı buradan mı açıyoruz? Dışarıdan. Dışarı... Elimi attığında açılıyor herhalde ya. Anlamadım. <laughs> Yalnız Rex'ten alışmışım. Direkt ayağımı bastım yere. Bakar mısınız? Mesafeye. Yerle arasındaki mesafeye. Korkunç bir makine ya. Şöyle kapıyı da kapatayım. Vay be. Güzel. İsim ne senin?
Bu daha performansı Eldor.
İsim ne senin? Eldor mu?
Evet. Eldor.
Ne, nerelisin Eldor?
Eldor ama Özbekistan.
Ciddi misin?
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Eldor bizim fotoğraflarımızı çekecek arkadaşlar. Spotify'da, YouTube'da gördüğünüz, Instagram'da, aşağıdaki Instagram'da gördüğünüz fotoğraflarımızı Eldor çekecek. Sağ olsun, var olsun. Güzel olacak klip. Gençler, yönetmenim bu ayakkabıları uygun gördü.
Zorlamasın diyor sadece. Bakacağım.
O yüzden sarı ayakkabıyı geçiyoruz. Neymiş abi, sarı giyecekmişiz. Peki abi. Peki abi, boşuna para verdik değil mi bunları? Tamam, sağ ol. Sağ ol Sametciğim. Gençler bu arada hemen size, hemen size kardeşim gözlüğümü göstereyim. Bu özel bir gözlük. Çok fena rüzgar var. Arabada göstereceğim. Gençler hemen size gözlüğümü gösteriyorum. Bu özel bir gözlük bu arada. Gençler bu gözlüğü çok göreceksiniz bu yaz ve bir dahaki yazlarda da aynı şekilde. Rex gözlüğü diyebiliriz aslında. Ama daha tabii hikayesini bilmiyorsunuz. Neler oldu, neler bitti, niye bu gözlük var. Yakında göreceksiniz. Nasıl? Ha? Nasıl? Hızla devam eder, yok bize tümsek full bas. Haklı bir sebebim bana küsecek. Damardan akmadı. Ne?
Tamam hadi başla tamam.
Başlamıyor muyuz?
Tamam gel gel.
Hadi başlayalım. Gözlüğü takayım mı?
Tak tak.
Tamam. Gençler klibe başlıyoruz. Ah, ben kamerayı bırakıyorum. Kazarak oluştu bu tırnaklarımla koskoca malikane. Kocaman adamlara anlatamadım laf, hepsi boş, hepsi bahane. Dinleyin tek tek tane tane. İstedim verdim yeminizi daha. Gençler nasıl gidiyor klip ha? Güzel değil mi? Böyle izlemesi güzeldir herhalde. Bayağı güzeldir. Kamera arkası direkt doğrudan canlı olarak sizlere çekiyoruz arkadaşlar. Samet kardeşim de orada ağzında yine ya. Oğlum çıkartma şunu ağzından yeter.
Sigara bağımlısıyım abi.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, daha devam, daha yeni başladık. iki üç plan çektik galiba. Dördüncü plana, plana geçeceğiz. Öpüyorum sizi. Perfect. Nasıl gidiyor? Yoruldum be. Vallahi yorulmaya başladım. Şimdi ufak araba detayları alıyoruz sizler için. E, klip için daha doğrusu. Klipte izleyeceğimiz. Bu arada gözlükler nasıl gençler? Çok güzel değil mi? Bayılıyorum. Şu gözlük tam bir yıldır senaryonun gelmesini bekliyor. Çok samimi söylüyorum size. Tam bir yıl oldu alalı bak.
Kapat.
Tam bir yıl oldu Samet.
Güvenlik geldi, çekilin. Bırakın.
Tam bir yıl üzerine ilk defa kullanıyorum.
Neyi?
Zamanı geldi klip şeyin. Gözlüğün ama asıl zamanı bu değil.
Abi göz, gözlüğü bana versene ya.
Asıl sürpriz, büyük sürpriz yakında izleyecekler kardeşim. Gözlüğü veremem. Bayağı.
iki saat yirmi bin euro nasıl? Mis. Sağ ol.
Dediler bana saf yeteneksin. Eleştirin yoz ve gereksiz. İnan abisi çok çekeceksin. Bir günüm var bura sen kelebeksin. Dur. Maz. C K finalde en tepe yüksek son. Gaz. Yönetmenim geri mi alıyoruz arabayı?
Geriye doğru alın.
Nasıl çalıştırıyorduk? Kanka bu ne ya?
Biraz daha.
Böyle iyi değil mi?
İyi, iyi, böyle iyi.
İyi değil mi böyle? Bu ne be kardeşim? Bu ne be?
Ne zaman alacağım böyle bir şey?
Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Dur onu arkadaşlarla özel konuşmam lazım. Bir saniye izin verir misin?
Tamam.
Arkadaşlar bu tipte böyle spor bir araba almamızı istiyorsanız <laughs> videoyu like atmayı, aşağıya yorum yapmayı, Kosif abinizi desteklemeyi unutmayın. Size elimden gelen en güzel, en kaliteli videoları her zaman izlettirmek istiyorum. Çok güzel kafamda senaryolar var. İnşallah öyle bir spor araba da alacağız. Ama bunun için bana destek olmanız lazım. Videolarımı paylaşmanız lazım. Daha çok izlemeniz, like atmanız, yorum atmanız lazım. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım devam. Yankı geldi gençler. Yankıcığım atla sen.
Ya baba.
Tamam babam, biliyorum bildiğini, biliyoruz bildiğini. Hadi. Hadi aç. Kendi böyle yapacağım, böyle böyle.
Ya.
Heh.
Arabamdan uzak dur.
Atla bir arabaya.
Abi arabamdan inebilir mi?
Çalıştırayım. Dur dur dur, çalıştırayım. Arabandan mı inecek?
Arabamdan insin hadi. Hemen arabamdan iner misin?
Hey Allah'ım. Yankıcığım hazır mısın? Neye hazır mısın bilmiyoruz tabii. Ben şimdi sana göstereceğim. Bak şimdi ne olacak. Şimdi bir kere yapacağız sonra ineceğiz arabadan, tamam mı? E niye çalışmadı? Anahtarım yok. Yo burada. Neyi eksik yaptım da var? Yo hemen çalışıyordu ya. He fren. Frene bas bakayım ayağını şuna. Şu büyük olan var ya, büyük olan. Şuraya bas. He bas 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 oraya. Bekle öyle, bekle öyle. Nasıl? Ha? Nasıl? Şu gaza bir, bir kere bas çek bakalım. Bir kere bas ama çok basma. Sağ taraftakine. Evet bas ona. Tamam. Of tamam daha bas. Nasıl? <laughs>
Baba, bunun markası ne bu arabanın markası?
Ha kilidi. Markası Corvette.
Ee, hemen fotoğrafı halledelim abi.
Corvette. Hadi Yankıcığım iniyoruz arabadan.
Gazı yankı mı bastı?
Aynen.
Çok ayarında bastı biliyor musun?
Gerçekten patlattı çünkü.
Bir tık fazla bassam bir şey daha fazla patlayacak.
Öyle mi?
Şikayet alacaktınız. Çok ayarında bastı.
Güzel patlattı.
Evet.
Bravo Yankı. Aferin lan. Almadık mı böyle bir spor araba Yankı? Ne diyorsun? Ha? <laughs>
Bu ama egzozları da var.
Evet, egzozlar bakar mısın arkadaşlar? Yankı'nın kafası kadar. Arabanın yerini değiştiriyoruz gençler. Güneş arka tarafta kaldı. Araba ufacık bir tümsekte bile zorlanıyor. Efsane bir şey. Oyuncak gibi ya. Tam bir yılan. Hiç sürtmüyor.
Yana bak abi. Aynen süper. Canlanıyoruz. Şey yapıyoruz. Aynen. İyi. Bu arabanın içinde. Şimdi dışarıda çekiyoruz.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast.
Gençler bitti mi? Yemeğin burada mı? Tamam birazdan <laughs> yeriz abi. Teşekkür ederim. Süperdi. Süper işte. Beyler ellerinize sağlık. Enes'im sen son anda katıldın ama gel.
<laughs> Fasulyeden oynadım abi.
Ellerine sağlık olsun. Emre çok sağ ol. Çok yardımcı oldu bugün. Samet gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Arabaya gidiyor. Rex'e kaçıyor bak. Rex'e kaçıyor. Arkadaşlar klibin sonuna geldik. Bence çok güzel bir klip oldu. Umarım sizler de izlerken hem kamera arkasını beğenirsiniz hem de klibi beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan bildirimleri açın. Müzik kanalıma da abone olun gidin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay. Damardan akmadı kanım. Ben istemedikçe sokak beni tanır.